Merhaba arkadaşlar. Şimdi size vitesli motosiklet nasıl kullanılır diye öğretmeye çalışacağım. Daha doğrusu biraz e, bilgi vereceğim. Ama bundan önce, yani vitesli bir motosiklete başlamadan önce nasıl bir motor alacağınızı karar vermeniz lazım. Kesinlikle yüksek C C motorla başlamıyorsunuz. Yüksek C C motorla başlayabilmeniz için böyle bir canavar olmanız lazım. Yani bunu öğrenebilmeniz için canavar olana kadar önce küçük motorla bir iki yüz ellilikle başlayabilirsiniz. Tabii böyle bir motor yok yani. Şu anda bu sizin gözünüzde canavar olmalı. Evet, şimdi başlangıç motor olarak seçtiğimiz motor Honda'nın C B R iki yüz elli modeli. Vitesli motosiklette genel olarak şöyle göstereyim. Biraz daha yakınlaşabilirsen. Eğer araba kullanmayı biliyorsanız işiniz daha kolay. Aynı arabadaki gibi debriyaj, debriyaj gaz kavraması aynı şekilde. Debriyajımız sol manette. Sol manet debriyaj. Ön sağ manet fren maneti. Ve sağ kolda gaz telimiz var. Aykut, böyle biraz daha gelirsen. Şimdi bu gaz, gaz kolumuz. Her motosiklette sağ tarafta gaz kolumuz vardır. Skuterlarda da böyle. Ön frenimiz sağ manette. Arka frenimiz sağ ayakta, sağ ayak peginde. Şöyle gösterelim. Bu arka fren. Motosiklete nasıl oturulur? Motosiklete her zaman için soldan binilip soldan inilir. Bu şekilde soldan biniyoruz. Ayaklığımızı kapatmayı unutmuyoruz. Zaten ayaklık müşürümüz varsa vitesi attığımızda stop edecektir. Artçı alıyorsak eğer, artçıyı oturtturmadan önce artçı peglerimizi açıyoruz. Bunlar artçı pegleri. Artçı basamakları daha doğrusu. Artçı peglerimizin ikisini de açtık. Ee, artçımız eğer çok kısa boyluysa motosikletin artçı peglerine yere yetişemeyebilir boyu. O yüzden e, siz kendi artçı peginizi boş bırakırsanız artçı ilk önce sol ayağıyla buraya basıp kendini o şekilde motosikletin üstüne atabilir. Onun dışında e, yaklaşalım biraz. Şimdi daha önceden dediğimiz gibi solda, sol el, sol manetimizde debriyajımız var. Sağ manetimizde ön frenimiz var. Motosiklette vites e, sistemi şu şekilde oluyor. Daha doğrusu birinci vites altta, o, ortada boş, iki, üç, dört, beş, altı yukarıda. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Eğer gidon kilidimiz varsa, bir saniye. Heh.
Şimdi motosikletimize, şimdi motosikletimize oturduk. Ama gidonumuzu düzeltemiyoruz çünkü gidonumuz kilitli. Eğer gidon kilidi varsa genelde şöyle bir tık bastırmayla, bastırarak daha doğrusu bastırarak sağ tarafı çeviriyoruz. Şu anda off konumunda. Bir tane daha açarsak kontak açılmış olacak. Şu anda kontağımız açıldı. Gösterge panelimize baktığınızda mavi ışıkla yanan N lambası boş viteste olduğunu gösterir motosikletin. Motosikleti çalıştırmak için her zaman emniyet açısından genelde bazı motosikletlerde zaten müşür koymuşlardır. Debriyaja basmadan çalışmaz ama siz alışkanlık ederseniz debriyaja basarak çalıştırırsanız bazen boş müşürü yanılabilir. Bunda tabii ki motosikleti debriyaja basmadan azıcık yani bir on on beş santim yerinden oynatarak anlayabilirsiniz. Eğer gitmiyorsa, boş vitesi boş gösteriyorsa ama motosiklet gitmiyorsa zaten vitestedir. Bazı e, Çin malı motosikletlerde bu olabiliyor ve insan çalıştırdığında herhangi bir emniyet müşürü olmadığı için çalıştırdığında bir anda motor fırlayıp gidiyor yani. Özellikle üstünde değilseniz, yandan çalıştırıyorsanız motosikleti benzin ikmalinden sonra bu çok yaşanan bir olay ve yani sonu acı olabilir. Ne yapıyoruz? Önce debriyajımızı sıkıyoruz. Marş butonumuz burada sağ tarafta, sağ kumandanın altında olur. Her zaman bu şekildedir. Marşa basıyoruz. Şu anda motosikletimiz çalıştı. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken debriyajı sıkıp vitesi bire atıyoruz. Birinci vites aşağıda. Eğer vitese girmemezlik yapıyorsa, bastığınız girmemezlik yapıyorsa motosikleti azıcık şöyle beş santim on santim kadar oynatırsanız o ilişki yerine oturacak. Şimdi vitesi koyduk motosikletimize. Elimiz debriyajda. Debriyajı bırakmıyoruz. Debriyajı bırakırsak şu anda motosiklet stop eder. Ve gaz kolumuz. Şimdi ilk olarak debriyajı yavaşça bırakırken gazı da yavaşça çeviriyoruz. Ama çok yavaş. Zaten debriyajı azıcık bıraktığınızda motosikletin düz bir alanda ufaktan ufaktan gitmeye başladığını göreceksiniz. İlk öğrenme aşamasında iki ayağınız da yerde olursa daha faydalı olur. En azından e, kontrolü kaybettiniz, denge sorunu yaşadınız, iki ayağınız da yerde olur. iki yüz elli cc motosiklette başlama, başlayın dememizin bir başka sebebi de motosikletin ağırlık avantajı. Yani bir büyük motora göre, bir bin C C'ye göre her zaman daha hafiftir ve tabii ki güç daha fazla olmadığı için debriyajı birden sert kaçırırsanız motosiklet bir anda kendini fırlatmaz. Yani yine de fırlatır tabii ki ama daha güçlü olacak. Debriyajımızı yavaşça bırakıyoruz. Gazı yavaşça açıyoruz. Ve motosiklet start aldı. Öncelikle yeni başlayan birisi için şunu söyleyeyim ki debriyaja basmaktan kaçınmayın. Debriyaja basmaktan kaçınmazsanız sizin için daha faydalı.
Elin sürekli debriyajda olsa yani çok bir şey kaybetmezsin. En fazlası hani ilk motorunsa yeni başlamışsan en fazlası debriyaj balatan biter. Onunla değiştirirsin ama yani bu ilk öğrenme aşamasında elin sürekli debriyajda olması hep bir avantajdır. Tabii kalktıktan sonra debriyajı bırakıyoruz. Debriyajla bir işimiz yok ama ilk o kavramayı öğrenme aşamasında hemen eliniz debriyajın üzerinde, debriyaj manetinin üzerinde olursa herhangi bir durumda direkt sıkarak ondan sonra ön freni de sıkarak durma işlemini gerçekleştirir. Yani motosikleti sağlıklı bir şekilde durdurabilirsiniz. Şimdi birinci vitesi attık dedik. Ondan sonra debriyajı bıraktık, kalktık. Yavaş yavaş kalktık. Biraz hızlandık. Genelde e, motosikletlerde dört bin beş bin deviri geçtikten sonra ikinci vitesi atabilirsiniz. Tabii bu motosikletin modeline, tarzına vesairesine sürekli değişir. O zaten kendini size hissettirir vites atmanız gerektiğini. Şimdi belli bir hıza ulaştık. İkinci vitesi atacağız. İkinci vitesi atmadan önce debriyajımızı sıkıyoruz tekrardan. Debriyajımızı sıkıp vitesi ayak pegimizde vites, vites pedalını yukarıya doğru çekiyoruz. Birinci vitesle ikinci vites arasında biraz daha fazla bir boşluk vardır. Onun için birazcık daha uzun basmanız gerekebilir. Yani biraz daha yüksek çekmeniz gerekebilir. Bir tane çektikten sonra zaten o sesi duyacaksınız. Ondan sonra tekrardan debriyajı bırakıyoruz. Aynı arabadaki gibi. Eğer araba tecrübeniz varsa zaten işi daha kolay kavrayacaksınız. Eğer ki araba tecrübem yok, trafik tecrübem yok diyorsanız kesinlikle skuterla başlayın. Scooter sizin için daha kolay, daha mantıklı bir seçim olacaktır. Motosikletinizi almadan önce eldiveninizi, montunuzu, dizliğinizi ve en önemlisi kaskınızı satın almanız gerekiyor. Bunları motosiklet satın almadan önce yapacaksınız.
I will be by your side. Whenever you fall deep in the dead of night, whenever.